Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle 3 farklı modelden oluşan bir duvar süsü yapacağız. Şimdi herkes renklerini seçsin ve hazırlığına başlasın. Çok güzel oldu. Gerçekten astığımda da çok şık durdu. Boyutlarını size açıklamada belirteceğim. Çok fazla ip kullandığım için. Şimdi 8 tane ip kestim. Yan yana yaklaştırarak 2 2 kullandım. 4 tane oluşturdum. 4 sıradan oluşuyor ama 8 ip. Her zamanki öğrendiğimiz gibi kare düğümlerimizi atıyoruz. Bir sağdan bir soldan ve hepsini eşitleyeceğim. Şimdi tam tersi olacak şekilde yan yana olanları değil, 1 ile 3'ü, 2 ile 4'ü sabitleyeceğim birbirine. 1 ile 2'yi sabitledim. 3 ve 4'ü sabitleyeceğim. Şimdi bir tane kare düğüm atıyorum arkadaşlar sabitlemek için. V şeklini verdik. Hepsinin eşit sayıda olduğundan eminseniz sabitleyebilirsiniz artık. Bu orta taraf için olan modelimiz. Ve şimdi tekrar örmeye başlıyorum. Aynı şekilde kare düğümle, fakat daha sola yatkın, soldakileri daha sağa yatkın şekilde öreceksiniz. Elinizi sola doğru meyilli getirin. Sol tarafa örerken de sağ tarafa doğru meyilli getirirseniz birbirine kavuşacak ve görmüş olduğunuz şekli tekrar tam tersini oluşturmuş olacağız. Bu arada ipim kısa geldi. Aslında biraz daha bu örmüş olduğum ikinci sırayı uzun yapmalıydım. Ama göreceksiniz ipim bayağı kısaldı. O yüzden de daha kısa yapmış oldum. Zaten üzerine model çalıştığım için sıkıntı olmadı. Ama ön tarafta kullanacağınız bir model olacaksa biraz daha ipinizi uzun kesin, daha uzun kare düğümler atın. Görmüş olduğunuz gibi solu sağa, sağı sola doğru daha meyilli hale getirdim. Yine ikinci sırayla 4'ü, birinci sırayla üçüncüyü birbirine sabitleyeceğim.
İlk sıra arka fon modelimiz hazır artık. Son kez sabitlemek için kare düğüm atıyorum. Şimdi sol ve sağ taraf için ağaç dalıma iplerimi ikinci model için sabitleyeceğim. Her zamanki gibi başlangıç düğümümüzü atıyoruz. Düz olarak kullanıyoruz. Düz başlangıç düğüm yapıyoruz arkadaşlar.
4 tane sola, 4 tane sağ olmak üzere 8 tane daha ip kesmiş oldum. Kare düğümümü çalışırken kısa geldiği için daha uzun kestim. Hareket etmemesi için bantlıyorum duvara. Rahat çalışabilmek için. Şimdi her zamanki gibi yürütme tekniğiyle her ipe ikişer tane düğüm olmak şartıyla hafif aşağı meyilli şekilde örmeye başlıyorum. Çünkü zikzak çizeceğiz ve ortalarına kare düğüm atacağız birer tane. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Bir sol bir sağ kare düğüm attığınızda iki tane olmuyor. Bir tane oluyor. Bir soldan bir sağdan attığınızda bir tane kare düğüm elde etmiş olursunuz. Onu iki olarak saymayın lütfen. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sağa doğru meyilli örüyorum. Ortadaki 4 taneyi alıyorum. Sol ve sağdan 2 tane ip bıraktım. Ortaya 2 tane kare düğümümü attım. Şimdi tam tersi yönünde sola doğru gelecek şekilde düğümlerimi atacağım. Ve buradaki modelimiz her zaman aynı. Soldan sağa, sağdan sola düğümcükler atacağız. Orta göz yerlerine de kare düğüm atacağız birer tane. Ve aynı şekilde devam edeceğiz modelimiz oluşana kadar. 4 tane ipten ne kadar bir kalınlık olduğunu göreceksiniz bitince. Eğer daha kalın yapacaksanız yine çift sayı olarak çoğaltabilirsiniz. 4, 8, 12 gibi çoğaltabilirsiniz. Kalınlığı ve dolgunluğu size bağlı. Yalnız püf noktası şu an göstermiş olduğum gibi sol taraftaki halkalarda son iki düğümlerde çok fazla sıkmayın. Oradaki gözenekleri kaybetmeyin. Orası hafif gevşek kalmalı. Modelinizin belli olması için. Son iki düğümcüğü hiçbir zaman sıkmıyoruz arkadaşlar. Ve zikzak düğümle yürütmeye devam ediyoruz modelimize.
Modelimizi bitiriyorum ve sağ tarafa da aynısını örmeye devam edeceğim. Bitirdim ve her zamanki düğümcüğümüzle bağladım. Şimdi 8 tane ip kestim ve 8'ini de eşit şekilde 4 tane beyaz, 4 tane gri olmak şartıyla birleştirdim ve başlangıç düğümü oluşturdum. 8 tane ipi birleştirip 2'ye katladığımız için çok fazla ip görünüyor. Burada 8 tane ip var. Şimdi kare düğümün aynısını yapacağız. 4 tane sola, 4 tane sağa ip aldım. Geri kalan ortada kalacak arkadaşlar. Ve kare düğümü oluşturuyorum. İlkini sıkıyorum. Dibine kadar örgümüzün. Diğerlerinde boşluk bırakıyorum. Mesafe olacak. Zincir şeklinde model çıkması için. Şu an zincir modeli yapmış oluyoruz. Zincir modelimizi çıkartıyorum şu an görmüş olduğunuz gibi.
Aralarda eşit şekilde boşluklar bırakarak örmeye devam ediyorum. Her sırada bir tane zincir bıraktıktan sonra alt tarafa kare düğüm atıyorum. İç taraftan geçirip onları da sabitleyeceğim. Siz eşit olacak şekilde kontrol edin ve sonra düğümünü atın. Benim sağ taraftaki bir tane fazla olduğu için eşitliyorum ve bir tane kare düğümü sökmem gerekti. Ve şimdi oldu.
Şimdi sabitliyorum. Her zamanki gibi düğümümüzü atıyoruz. Daha önce videolarımda göstermiştim bu düğüm şeklini size. Bu düğümü her zaman kullanıyoruz arkadaşlar. Bu düğüm hem gizli düğüm oluşturuyor. İpi çektiğiniz anda düğümcükler görünmüyor. Püskül yapımında, küpe yapımında birçok yerde bu gizli düğümü kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi ipi çekince hiçbir düğümcük kalmadı ve içine saklandı. Gizli düğüm oluştu. Çektiğim ipi de dibinden görünmeyecek şekilde kesiyorum. Şimdi orta tarafın zincir halkasını da oluşturdum. Arkaya attım. Bittikten sonra iplerimi kaydırarak eşit bir şekilde düzenleyeceğim. Şimdi örmeye devam edelim. Şimdi aşağıdaki boşluklardaki ipler zincirimdeki son halkalara taktım. Bir 60 tane kadar ip taktım. Fakat orada videoyu durdurmuşum ve orayı çekemedim ama daha önceki duvar süsümde son halkaya nasıl takıldığını biliyorsunuz. Şimdi iplerimi sırayla yine iplerimi yürüterek ikişer ikişer düğüm atarak soldan en son sağdaki ipe kadar, son ipe kadar ipimi yürüterek örmeye devam edeceğim. Hiçbir ipi kaçırmayın. Sırayla yürütün. Soldan başladıysanız sağ, sağdan başladıysanız sola, son ipe kadar örmeye devam edin. Dümdüz yapabilirsiniz, oval yapabilirsiniz, zikzak da çalışabilirsiniz. Ben bittikten sonra fark edeceksiniz nasıl çalıştığımı. Zikzak çalıştım fakat daha oval, dalgalı şekilde çalıştım ben.
Görmüş olduğunuz gibi dalgalı şekilde yaptım son alt düğümü ve fazla ipimi kestim. Modelimi de yakından size gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi iç kısımlarına kadar bütün detaylarıyla paylaşıyorum size. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videomun daha çok kişiye ulaşması için paylaşın. Abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin diliyorum.